Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin açıklarını anlatacağım. Granny'yi bitirmeniz için bug'lardan bahsedeceğim. İlk bug'ımız da şöyle, vazoyu alıyoruz babalar. Vazoyu aldık ya. Normal modda oynuyorum bu arada. Şöyle attık. Şimdi böyle hızlı hızlı yatağa gir çık yapacağız. Bak Granny geliyor şimdi. Bak. Hızlı hızlı yapın bunu arkadaşlar. Oldu mu? Oldu büyük ihtimalle. Biraz daha yapalım şöyle. Oldu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi Granny böyle bakta kalıyor. Vuramıyor bize. Böyle bu odada kalıyor böyle Granny. Gördüğünüz gibi. Şöyle bakta kaldı. Biz de şöyle diğer görevlerimizi yapabiliyoruz rahatlıkla. Bu arada dostlar, videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Hiçbir türlü gelmiyor şu an Granny. Orada takılı kaldı. Öyle yani. Neyse dostlar, bir diğer bug'ımıza geçelim biz. Evet dostlar, bir diğer bug'ımızda da şeyi alalım yine, vazoyu. Şuradan bir çıkalım. Bismillah. Lan! Mına kodumun çocuğu ya. Evet dostlar. Vazoyu yine alalım. Amına koduğum, yine aynı yerde misin? Yes. Evet arkadaşlar, bir diğer bug'ımızda da yine şu vazoyu alın. Buradan çıkın. Şöyle şuraya hemen bir girin. Dostlar şimdi şurayı çekiçsiz açacağız. Şuraya şeyi atın. Şu vazoyu. Vazoyu attınız, bak orada ses yaptı. Girin şu sandığa. Şimdi Granny'yi bekleyeceğiz. Çekiçsiz açacak şimdi orayı. Çekiç olmadan. Bakın. Evet geldi. Evet gördüğünüz gibi çekiç olmadan açmış olduk orayı. Bak mala bak mala. Çıksan da biz girsek oraya kanka. Neyse ya, cengaverlik yapalım şöyle.
Do you want to play hide and seek?
Buradayım mal.
Şuradan hemen bir çıkalım. Şurayı aç kanka. Şimdi orayı göstereceğim size. Gördün zaten kırarken gördünüz de. Bir de şeyden göstereyim size tekrar çıkıp. Lan çok ses yaptık ya. Oğlum çok ses yaptım lan. Ay ananı sikeyim. Bize remote kontrol lazım.
Do you want to play hide and seek?
Burada mısın? Nerede bu? Burada ne var? Curtain var. Siktir, şimdi buraya gelecek bu. Çok ses yapıyorum da. Bir şey yok. Dostlar, şimdilik göstereceğim bug'lar bu kadardı. Bunun part 2'sini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Bunun part 2'sini de çekeriz. Orada daha fazla gösteririm. Şimdi böyle bir 2-3 tane gösterdik şimdi. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.